15 Temmuz, Arap Baharı'nın olumsuz etkilerini de Kürt meselesiyle ilgili olası e, eski dönemde çıkan anomalileri de en önemlisi Fethullahçılık meselesinin ürettiği 3-4 yıllık tehdidi bertaraf etti. Ve aslında Erdoğan'a e, vesayet sonrası demokratik bir Türkiye'nin kurucu babası olma e, imkanı sundu. Fakat o dönemde ben çok fazla konjonktürel düşünüldüğünü e, görüyorum şimdi. Yani o dört yıllık mücadele evresinin ürettiği gergin psikoloji, o dört yıllık mücadele evresinde iktidarı kaybetme tedirginliği, endişesi, aslında Türkiye'nin, demokratik bir Türkiye'nin kurucu babası olma motivasyonunun yerine çok daha somut, anlaşılabilir, güçlü bir iktidarla değiştirdi Erdoğan o dönemde. Bir tercih yaptı. Ve Bahçeli'nin başkanlık tercihi de, başkanlık teklifi de bu tercihinin zeminini oluşturdu, kolaylaştırdı bu zemini. Yoksa 2012 yılında rafa kaldırılan yeni anayasanın 15 Temmuz sonrasında gündeme alınmamasının hiçbir gerekçesi yoktu aslında. Yani pekala bir başkanlık sistemine geçiş yapmak yerine 12 Eylül anayasasını değiştirip yepyeni bir anayasa içinde bu uzlaşma tesis edilebilirdi. Ama bu, bu kritik eşik o nedenle doğru değerlendirilemedi diye tanımladım ben onu. Yani 15 Temmuz o bütün gerilimleri, pası vesaireyi temizleyerek yepyeni bir sayfa açma imkanı sundu Türkiye siyasetine. Siyaset de aslında bu imkanı verdi Erdoğan'a. Yani yeni kapı ruhu, toplumun meydanlara çıkması, bir ay boyunca meydanlarda durması, oradan bir konsensus, diyalog, yeni bir sayfa açma imkanının önünde bir engel yoktu. Kaldı ki beka tehdidi de kalmamıştı aslında. Yani Beka tehdidi dediğimiz şey zaten 15 Temmuz'du. Ve 15 Temmuz o beka tehdidini ortadan kaldırdı.